Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde aritmetik dizi ile geometrik dizi arasındaki ilişkileri inceleyeceğiz. Bir dizi hem aritmetik hem de geometrik dizi ise bu dizi sabit dizidir. Ortalama konusunda aritmetik ortalama ile geometrik ortalama arasında küçük eşit olma bağıntısı olduğundan bahsedilmişti. Eşitlik sadece ortalaması alınan sayının hepsi de eşit olması durumunda mümkündür şeklinde bir bilgi vardı hatırlarsanız. Burada bahsedilen şey de bunun farklı bir ifadesidir. Örnek olarak 2x eksi 5, 7 ve 3y artı 1 hem aritmetik hem de geometrik dizi ise x çarpı y çarpımı kaçtır? Yani 2x eksi 5 7'ye eşit olacak. 3y artı 1 de 7'ye eşit olacak. Birinci eşitlikten x'in 6 olduğunu buluruz. İkinci eşitlikten y'nin 2 olduğunu buluruz. Buna dikkat edersek 7, 7, 7 şeklinde bir dizi varsa bu dizinin hem aritmetik ortalaması 7'dir hem de geometrik ortalaması 7'dir. Başka türlü sayılardan bir tanesi farklı seçilirse aritmetik ortalama ile geometrik ortalamanın eşit olmadığı görülür. Örnek x ile y tam sayılar olmak üzere eksi 1 x y aritmetik dizi, x y 9 geometrik dizidir. Buna göre x çarpı y çarpımı kaçtır? Eksi 1 x ve y aritmetik dizi oluşturuyorsa eksi 1 ile y'nin aritmetik ortalaması x eşittir. Yani eksi 1 artı y bölü 2 eşittir x. Burada y'yi 2x artı 1 olarak elde ederiz. X, y ve 9 geometrik dizi oluşturuyorsa x ile 9'un geometrik ortalaması y'dir. Yani 9 ile x'in çarpımı karekökü y eşittir. Y yerine 2x artı 1 yazıp her iki tarafın karesini alırsak 9x eşittir 2x artı 1'in karesini elde ederiz. Yani 4x kare artı 4x artı 1 eşittir 9x. İkinci dereceden denklem elde eder. 9x'i sol tarafa aldığımızda 4x kare eksi 5x artı 1 eşittir 0 buluruz. 4x kare eksi 5x artı 1 eşittir 0 denklemin kökleri x1 eşittir 1, x2 eşittir 1 bölü 4'tür. Bunun pratik olarak bulma yolu neydi? İkinci derece denkleminde bahsetmiştik. X karenin katsayısı 4. X'in katsayısı eksi 5. Sabit 1. 4, eksi 5 ve 1'in toplamı 0 yapıyor. Dolayısıyla köklerden bir tanesi 1'dir. Diğer kök c bölü a'dır.
X ve y'nin ikisi de tam sayı olacağına göre ben x eşittir 1 kökünü seçerim. X 1 ise y eşittir 2x artı 1 ifadesinden 3 bulunur. X çarpı y eşittir 3'tür. AN ortak farkı 3 olan bir aritmetik dizidir. Bn eşittir 2 üzeri n geometrik dizisinin ortak oranı kaçtır? AN ortak farkı 3 olan aritmetik dizi olduğuna göre AN eşittir A1 artı n eksi 1 çarpı 3 şeklinde yazabiliriz. Bu elde ettiğimiz sonucu Bn dizisine yazarsam Bn eşittir 2 üzeri A1 artı n eksi 1 çarpı 3 elde ederim. Buradan sonraki kısım üslü sayılardaki özelliklerle düzenleme kısmıdır. Ben neyi elde etmeye çalışıyorum? Bn eşittir B1 çarpı R üzeri n eksi 1 şeklinde bir ifade elde etmeye çalışıyorum. Birinci adımda A1 ile n eksi 1 çarpı 3 terimlerin toplamı var. Üslü sayılarda tabanları aynı olan üslü sayıların çarpma işleminde üsler toplanır kuralını işletirsek bu ifadeyi 2 üzeri A1 çarpı 2 üzeri n eksi 1 çarpı 3 olarak yazabiliriz. Yine buradaki ikinci terim 2 üzeri n eksi 1 çarpı 3'e dikkat edersek 2'nin üzerinde n eksi 1 ve 3'ün çarpımı var. Üslü sayıda hatırlarsak bir sayının kuvvetinin kuvveti alındığında kuvvetler çarpılırdı. Yani 2 üzeri A1 duruyor. 2 üzeri 3'ün n eksi 1. kuvveti olarak bunu yazabilirim. Dolayısıyla 2 üzeri A1'i B1 olarak alırsam Bn eşittir B1 çarpı 2'nin küpü 8. 8 üzeri n eksi 1 elde ederim. Bu sonuç bana neyi gösterir? Bn dizisinin ilk terimi B1, ortak oranı 8'dir. Yani R eşittir 8'dir deriz. Örnek AN ilk terimi 10, ortak farkı 3 olan aritmetik dizi. Bn ilk terimi 1, ortak oranı 2 olan geometrik dizidir. Buna göre AN büyük Bn eşitsizliği sağlayan n değerlerin toplamı kaçtır? Bu örnek aritmetik dizi ile geometrik dizi arasında karşılaştırmanın önemli bir özelliğidir. Önce örneğe çözecek olursak AN dizisi eşittir 10 artı n eksi 1 çarpı 3. Yani 3n artı 7'dir. Bn dizisi 1 çarpı 2 üzeri n eksi 1'dir. Soruda istenen şey 3n artı 7 büyüktür 2 üzeri n eksi 1. Eşitsizliği sağlayan Tam sayının toplamını, yani n sayma sayılarının toplamı kaçtır şeklinde. Şimdi aritmetik dizi ile geometrik diziyi karşılaştırdığımızda eğer geometrik dizinin ortak oranı birden büyükse sonlu sayıda terimleri hariç diğer tüm terimleri aritmetik diziden büyük çıkar. Dikkat edersek n yerine 1 yazdığımızda sol taraf 10 çıkar. Sağ taraf 1 çıkar, doğrudur. N yerine 2 yazdık. Sol taraf 13 çıkar. Sağ taraf 2 çıkar, doğrudur. N yerine 3 yazdık. 9, 16 büyüktür 4, doğru. Dikkat ederseniz aradaki fark gittikçe azalıyor. N yerine 4 yazdık. 3 kere 4 12, 7 daha 19. Büyüktür 8. Bunu bu şekilde devam ettiğimizde n yerine 5 yazdık. 15, 22. Büyüktür 16. N yerine 6 yazdık. 6 kere 3 18, 25. Büyüktür 32, yanlış. Yani ilk 5 terimi aritmetik'in daha büyük. 6. terimden itibaren geometrisi daha büyük çıkar. Geometrinin büyük çıkmasının nedeni geometrinin terimlerin katlanarak artmasıdır. Yani dikkat edersek eşitliğin sol tarafı 10, 13, 16, 19, 22 gibi üçer artarak gidiyor. Sağ tarafı ise 1, 2, 4, 8, 16 gibi hep 2'ye katlayarak gidiyor. Dolayısıyla her zaman 2'ye katlamak veya 3'e katlamak daha büyük sonuç verecektir. Böylece n yerine 1, 2, 3, 4, 5 sayılara gelebildiğini gördük. Yani 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 de 15 yapar. Şeklinde sorumuzun çözümünü tamamlamış olduk.